Adana'nın Aladağ ilçesinde 1800 rakımdan kış öncesi toplanan sedir ağacı kozalakları kazanlarda şuruba dönüşüyor. Kovid-19 salgınında köylünün kendini korumak için toplayıp kaynattığı sedir kozalakları kış öncesi üst solunum yolu hastalıklarında kullanılmak üzere kazanlarda saatlerce kaynatılarak şurup oluyor. Aladağ ilçesinde pandemiyle sedir kozalağı şurubu üretimine başlayan Beyhan Tuğ, öksürük ve astım rahatsızlığının iyileşmesiyle başladığı sedir kozalağı şurubunu hem sağlığı için tüketiyor hem de talep oldukça satarak evine ek gelir sağlıyor.
Satı biraz zor yani. Genelde kesim sahalarından topluyoruz. Kesim yapılan bölgelerden gidip kozalakları topluyoruz. Yani bu aylar Ekim, Kasım ayları olması lazım. Daha erken ham oluyor. Topluyoruz, getirip güzelce yıkıyoruz. Kaynatıyoruz. Öksürük, balgam söktürücü, astım, bronşit, koa. Yani çok faydalı. Evet, biz de pandemiyle tanıştık. Aslında biz pekmezciyiz. Pekmezi biliriz, pekmezin ustasıyız. Pandemide böyle kozalakla tanıştık. Ben kendim de kullanıyorum. Kendim de çok sıkıntılıydım. Çok rahatlatıyor. Tedavi amaçlı. Evet, şekerle koyulaştırıyoruz. Şeker koymak.